Şahinim yok çıkamam hava, ne yaptımsa aldım hava, kuşlar ne yaptımsa aldım hava, kuşlar gibi ben de yuva kuram dedim kuramadım. Derdini de bana anlat, ben kimlere edem minnet. Derdini de bana anlat, ben kimlere edem minnet. Dediler ki bağın cennet, girem dedim giremedim. Mehmet Ali'ye tasladım, Ferrahi'yi pirle kodum, gurbet elden dönem dedim, duram dedim duramadım. Mehmet Ali'ye tasladım, Ferrahi'yi pirle kodum, gurbet elden dönem dedim, duram.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda Degen D29 radyo ile saat işte 7 sularında TRT radyolarını test etmeye çalıştım. Tabii ki orta dalgada. Tekrar bir tekrarlayacağım. İşte 630 kHz Çukurova Radyosu, daha sonra 891 kHz Antalya Radyosu, 927 kHz İzmir Radyosu, 954 Trabzon Radyosu ve en son olarak da 1062 kHz Diyarbakır radyolarını tekrar bir testten geçireceğim.
Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sayın Yavuz.
Sayın Kahvecioğlu, siz Yuka'yı uçuralı beri
Nuri Demirağ, Veci Hürkuş, Ali Yıldız, bu kadar çok havacılık için iyi şeyler yapan kişiler var ki ben de kendi zamanıma göre bir şeyler yapmaya çalıştım. Yeterli mi değil. Şimdi gençler çok iyi yetişiyorlar.
Bu 891 kHz Antalya.
Onlar çok daha iyi yapacaklar. 1944 yılında Chicago
927 kHz İzmir. Demin alınıyor. Demin yayın vardı ama şu an yayın yok. Çok zayıf.
günlük hayatta kullandığımız bir yapıştırma tava bile aslında bir havacılık ve uzay çalışmalarının sonucudur. Kompozit malzemeler dediğimiz malzemeler ki şu anda otomobillerin birçok parçası, çamurluğu, tamponu, şusu busu, plastik ve kompozit malzeme.
954 kHz Trabzon.
Bu da yani bu havacılığı da geliştirmek için amatör havacılar çok önemli.
Şu anda bir orta dalga üzerinde aksi sinyal var. Ara ara bilmiyorum, Mersin'de bu şekilde bir işgaliye oluyor. Yani yayını şöyle bir adeta siliyor neredeyse. Bakalım geçmiş mi?
gelişti havacılık anlamında da.
Geçmiş.
Bu gelişimleri de takip etmeye çalışıyorsunuz şüphesiz. Neler söylersiniz?
Biraz eksiğimiz var. Yani özellikle yolcu taşımacılığında çok iyiyiz. Sivil havacılık olarak değerlendirirsek.
1062 kHz Diyarbakır. Yine o baskılayıcı sinyal geldi. Bakın.
Havacılık çalışmaları da oldukça iyi.
Bakın.
Görevi merkezi olmak yeterli. Bunlara çok önem vermemiz lazım.
Fakat hepsinde havacılık gerçekten ileri konumdadır.
Bu baskılayıcı sinyal yani bu radyoya özel değil, bütün radyolarda oluyor. Özellikle benim bulunduğum ev ortamında. Hatta dün arabada bile dışarıda aynı bir baskılayıcı şöyle gelip giden bir sinyal, aksi sinyal yaşadım. Yani bu radyonun bir arıza problemi değil.
Çünkü
وأن غراس ولا
farkında uçak yapıp uçabilirler. Bir otomobil gibi değil uçak. Yani el emeğidir. Yolcu
و
yapılır. Bir yolcu uçağı bile. Yani otomobil gibi çok büyük kalıplar çok fazla
Evet, şu an 927 kHz İzmir Radyosu geliyor.
hava tankları
Uçak yaptığınız zaman
Evet, biz pisti oluşturduğumuz yer deniz kenarında çok atıl bir bölgede bataklık gibi bir yerdi. Biz orada havacılık kulübünü kurduk, uçuş okulu kurduk, çok şeyler yaptık. Şu anda tam o yerde bir üniversite var. Üniversitesi orada.